Sevdiğim kemençede titretiyorken yayı, Bülbül sustu, unuttu o eski ağlamayı. Öyle sandım ki gökte kızıllık sardı ayı, Sevdiğim kemençede inletiyorken yayı. Ağaçların dalları saygılarla eğildi, İçimden çarpıntıyı, gözümden yaşı sildi. Böceklerin sesleri birdenbire kesildi. Sevdiğim kemençede söyletiyorken yayı. Ayın on dördü gökte yavaşça yükselince bir bağlama başladı önceden ince ince. Birdenbire gürleşip kemençeye karıştı. Biri coşkun bir öfke, biri bir yalvarıştı. Birini inletirken bir kadının elleri, birinde bir erkeğin kırılmış emelleri. Sonra kemençe sustu, yalnız kaldı bağlama. Çalkalanarak diyor ki, boşunadır, ağlama. Kemençen, bağlamam ve gönüllerimiz kırıktır. Her tatlı sevişmenin sonu bir ayrılıktır. Gök onun kadar derin, o gök kadar berraktı. Biraz sonra nazik ay bizi yalnız bıraktı. Bu ayrılık çağının hicranını bir düşün, beni hala yakıyor tadı en son öpüşün. Hazin hıçkırıkları bırakılmış bir kızın, hatırlattı bütün o eski ayrılıkları. Söndürür neşesini gönlümüzdeki hızın, bırakılmış bir kızın hazin hıçkırıkları.